Eğitim tarihinin pek çok aşamasında öğretmenlik mesleğine ilişkin düzenlemeler yapılmıştır. Bu düzenlemelerin önemli bir kısmı büyük ölçüde öğretmenlerin lehine sonuçlanmış, onların güvenceli, ekonomik ve demokratik haklarını korumak üzere getirilmiş düzenlemelerdir. Önemli bir kısmı, küçük istisnalar dışında. Ama bu Öğretmenlik Meslek Kanunu bir meslek kanunu değildir aslında. 13 maddeden oluşan çok sınırlı bir düzeyde kariyer basamaklarına indirgenmiş, aday öğretmenleri bir şekilde keyfilik ve yandaşlık üzerinden sisteme dahil eden, muhalif aday öğretmenleri dışarıda bırakan bir düzenleme olarak karşımıza çıkıyor. Bir tek olumlu yanı 3600 ek gösterge ama eğitim emekçilerinin ve emeklilerinin, eğitim emeklilerinin 3600 ek göstergeden daha büyük sorunları var, geçinememe sorunları var. Ama kamuoyu 3600 ek göstergeyi olumluyor öğretmenler açısından. Fakat 3600 ek gösterge de aynı zamanda tüm eğitim emekçileri için geçerli değil. İdari, teknik, diğer personel için de yardımcı hizmetler için de geçerli olmadığı için bir sorunla karşı karşıyayız. Yani hep ayrımlar üretiyor. Ama bunlar arasında özellikle bu sözde Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun getirdiği ya da eğitim alanından götüreceği şeyler çok vahim. Öğretmenlik mesleği ciddi bir saldırı altında. Neden saldırı altında? Buna itiraz ediyoruz. Bu saldırının kendisine itiraz ediyoruz. Birincisi, öğretmenler zaten biliyorsunuz ücretli öğretmen, sözleşmeli öğretmen ve kadrolu öğretmen vardı. Dışarıda hakları korunmayan, ağır sömürü koşullarına maruz bırakılmış özel sektör öğretmenleri vardı. Bir de 600 binin üzerinde ataması yapılmayan öğretmenler vardı. Artık çok sayıda öğretmen var. Ama siyasal iktidar bununla yetinmedi. Çünkü bu ayrımların tamamı bu iktidar döneminde arttı. Eğitim planlaması ve insan gücü planlaması yapılmaksızın her ile bir üniversite açma politikası ve buralardaki eğitim fakülteleri çok nitelikli bir eğitim vermeyenler de var bunlar arasında. Çok sayıda öğretmen mezun edildi ve çok ciddi sorunlarla karşı karşıyayız. Bu yasayla bu kez kadrolu dediğimiz öğretmenler, hani güvenceli dediğimiz ama OHAL döneminde kanun hükmünde kararnamelerle ihraç edilen öğretmenlerimizi düşündüğümüzde kadrolu olanların bile güvencesinin tehdit altında olduğu bir süreçte bu yasa çıkartıldı. Şubat ayında biliyorsunuz çıkartıldı ama ilk şeylerini 2004-2005 yıllarında bunu getirmek istediler. Anayasa Mahkemesi bazı maddelerini iptal etti. 15-16 yıldır beklemede tutulan fırından çıkartıldı bu yasa ve yeniden öğretmenlerin önüne konuldu. Bu yasanın en temel problemlerinden birisi bir kere öğretmenlerimizi ayrıştırıyor birbirinden. Birine düz öğretmen diyor 10 yılın altında hizmeti olanlara, diğerine bir sınavdan ve seminer süreci ve arkasından bir sınavdan geçirerek uzman öğretmen unvanını veriyor. Sonra 10 yıl meslekte uzman öğretmen olarak çalışmış öğretmenlere de baş öğretmen unvanı veriyor. Yani bir tür apoletliyor. Başlarına bir ön ad koyarak öğretmenlerimizi birbiriyle yarıştırıyor, birbirinden ayrıştırıyor. Ayrıştırma ekonomik anlamda da oluyor. Çünkü bu uzman ve baş öğretmenlere 1000 lira, 1600 liralık gibi baş öğretmenlere bugünkü enflasyon koşullarında bir değeri kalmadı ama bir maaş artışı yaratıyor. Yani bir psikolojik olarak bir yandan ayrıştırıyor. Aynı öğretmenler odasında bir arada çalışan insanların koltuklarını farklılaştırıyor. Diğer taraftan sosyolojik olarak onları birbirinden ayrıştırıyor ki okullar çok sade ortamlardır bilirsiniz. Yani birinci sınıfı okutan 3 öğretmen düşünün, uzman öğretmen, baş öğretmen, bir de düz öğretmen diyelim. Bunlar aynı sınıflara girerler. Okulun koşulları, fiziksel koşulları birbirine yakındır. Okulun içerisinde müfredat az çok birbirine yakın verilir. Ölçme ve değerlendirme ilkeleri açısından benzer yöntemler izlenir. Öğretmenler arasında kuşkusuz bazı farklar olabilir ama genel olarak eşit çalışma koşullarında eşit ücret alması gereken öğretmenler bu yasayla birbirinden ayrıştırılmıştır. Şimdi yaz ayları boyunca öğretmenlerimiz seminer sürecine dahil edildi. Oysa yasa ve yönetmeliklere göre yaz tatili öğretmenin dinlenme hakkını yerine getirdiği bir süreçtir. Ama yaz tatilinde bugün öğretmenler gerçekten kendi ifadeleriyle anlamsız, yararsız, mantıksız hazırlanmış 500 sayfalık PDF'ler ve video izlemek zorunda bırakıldılar ve o sürecin yıldırıcı niteliğini öğretmenlerimiz son 2 haftadır Twitter mecralarında ve sosyal medyada sıklıkla dile getiriyorlar ve seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Bir başka yönü, düşünün öğretmenlerimiz 12 yıllık, 15 yıllık, 20 yıllık deneyimleri var öğretmenlerimizin. Bir önemli bir kısmı eğitim fakültesi mezunu, çok sayıda eğitim programlarına katılmış, hizmet içi eğitim programlarına katılmış öğretmenlerimize diyor ki Milli Eğitim Bakanlığı seni yeniden ölçeceğim. Seni ölçeceği, boyunun ölçüsünü alacağın, bu ölçüye göre kalıplarım var, düz öğretmen olarak kalacaksın ya da uzman öğretmen olarak seni bu ölçüye göre yerleştireceğim veya baş öğretmen yapacağım seni diyor. Bu mesleğe büyük bir hakarettir. Mesleğin, öğretmenlik mesleğinin değersizleştirilmesine, itibar kaybının oluşmasına yol açan bir süreçtir. Düşünebiliyor musunuz? Öğretmenlerimiz okullar açılacak, öğrencileri için heyecanla hazırlanmak yerine Kasım ayında yapılacak sınava hazırlanacaklar. Artık öğretmenlerin gündeminde çocuklarımız değil, eğitim hakkının karşılanması değil, bir basamak daha atlayabilirsem maaşım biraz daha iyileşecek gibi bir kaygıyı, bir kapitalist zihniyetin ortaya çıkardığı bir kaygıyı açığa çıkaran bir süreci var. Yine aynı zamanda öğretmenlerimizi ısrarla kapitalizmin ölçülerine veya siyasal iktidarın kendi dindar ve kindar nesil tariflemesi gibi yine uzman öğretmen ve baş öğretmende sınavlar kanalıyla bir kadrolaşmanın olacağını seziyoruz. Çünkü çok uzun zamandır yandaş sendika olan Eğitim Bir Sen öğretmenleri için kim üniversitelerde protokoller imzalayarak, ki bu üniversiteleri buradan kınadığımızı ifade etmek istiyorum. Tüm öğretmenlere parasız bir eğitim vermesi gerekirken protokol imzaladığı sendikalarla düşük fiyatlı eğitim veriyorum diyen sendikaların üniversitelerin ticarileştirme süreçlerine girdikleri için kınadığımızı ifade etmek istiyoruz. Anayasada eşittir tüm öğretmenler, bir programı açarsa üniversite giderler ve ondan ücretsiz biçimde faydalanabilmelidirler. Bunun savunucusu olduğumuzu Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası olarak ifade etmek gerekiyor. Yine şöyle bir süreç izledik. Milli Eğitim Bakanlığı Öğretmenlik Meslek Kanunu çıkartırken aday öğretmenler merkezi bir sınava giriyorlardı. Bu sınavı kaldırdı. Yerine il değerlendirme kurulları oluşturdu ve bu kurullarda keyfiliğin ve siyasal yandaşlığın işleyeceğini düşünüyoruz. Çünkü bu mülakat süreçlerinde liyakat dışı kriterler dikkate alınarak adayların seçildiğini biliyoruz. Burada da mülakatlarla, bu keyfi süreçlerle görece muhalif duran veya iktidardan yana durmayan genç öğretmenleri eleyen bir mekanizma ortaya çıkacak. Bu mesleğe gerçekten büyük bir, genç öğretmenlere büyük bir saldırıdır. Yine biliyorsunuz yüksek enflasyon var ve hiper enflasyona doğru gidiyoruz. Öğretmenlerimizin maaşları yeterli gelmiyor. Kiralar 6.000-6.500 düzeyine çıkmış büyük metropol kentlerde ve bu nedenle geçinemiyoruz diyor tüm öğretmenlerimiz. Genç, yaşlı, kıdemli, kıdemsiz ayrımı gözetmiyor bu enflasyon koşulları. Bu nedenle biz öğretmenleri ayrıştırarak maaşlarında iyileştirme yapmak yerine tüm öğretmenlerimize yoksulluk sınırını gözeten, gözlemleyen bir ciddi bir ücret artışını talep ediyoruz. O nedenle aramızdan bir kısmımızı seçip iyileştirme yapmak değil, tüm öğretmenlerimizin maaşlarında bir iyileştirme yapma gerektiğini ifade ediyoruz aynı zamanda. Ve hazırlık ödeneği, eğitim öğretime hazırlık ödeneğinin her dönem bir maaş tutarında olması talebimiz de taleplerimizin arasında aynı zamanda. Yine tabii bu süreçte en temel şeylerden biri genç öğretmenlere dönük olarak yapılan bir haksızlık var burada. Gerçekten genç öğretmenler 10 yılın altında hizmeti olan öğretmenlerimiz mevcut koşullarda geçimini sağla, ne yaparsan yap diyerek unutuluyor, görmezden geliniyor. Oysa genç öğretmenler tek başına yaşama olasılığı daha yüksek olan öğretmenlerimizdir. Hayata yeni yeni tutunmaya başlamış öğretmenlerimizdir. Onun ekonomik ve demokratik hakları son derece önemlidir. O yüzden öğretmenlerimiz genç öğretmenlerle bir dayanışma içerisinde itirazlarını, isyanlarını yükseltiyorlar. Böylece uzmanlık ve baş öğretmenlik gibi apoletlerle zaten uzman olan, yani bir branşında uzman olan öğretmenleri bir hiyerarşiye tabi tutan, okulun içinde yeni bir hiyerarşi yaratan bir süreçle karşı karşıyayız. Bakın okul müdürü vardı, baş müdür yardımcısı vardı, arkasından müdür yardımcıları vardı. Şimdi bir baş öğretmeni getirmek istiyorlar, arkasından bir uzman öğretmeni getirmek istiyorlar ve düz öğretmen var, yanı sıra sözleşmeli öğretmen var, yanı sıra ücretli öğretmen var. Kaç parçaya daha böleceksiniz? Öğretmenlik onurumuzla, mesleğimizle daha ne kadar süre oynayacaksınız diyerek mesleğimizi korumak ve mesleğimizin etik ilkeleri çerçevesinde bir mücadele yürütmek için öğretmenlerimiz 2 haftadır mücadelelerini sosyal medya üzerinden duyuruyorlar. Biz de Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası olarak 18 Ağustos'ta 81 ile yayılan güçlü bir eylem yaptık. Sadece Twitter alanlarında değil, okullarımız kapalı olduğu için şu anda kent meydanlarında, parklarda, bazen sendikalarımızda öğretmenlerimizin sesini, sözünü yükseltmeye ve onları kamuoyuna anlatmaya, aynı zamanda siyasal iktidarı zorlamaya ve gelecekteki muhalefet partilerini de öğretmenlerimiz kendi öğretmenler meslek kanununu öğretmenler odasında eğitim ve bilim emekçilerinin gerçekten haklarını, ekonomik, demokratik, özlük haklarını savunan sendikalarla birlikte hazırlanması gerektiğini ifade ediyoruz. Bu bağlamda tabii bir son şey var ki gerçekten önemli, o da öğretmenlerimizin yaz tatilleri ellerinden alınmış, dinlenme hakları ellerinden alınmış, özensizce hazırlanmış videolar ve aynı zamanda PDF'leri okumaya bırakılmış. Farklı öğretmenler, yani ilkokul, okul öncesi eğitim öğretmeni, ilkokul öğretmeni, ortaokul öğretmeni, çok sayıda branş öğretmeni aynı sınava girmeye zorlanarak bu anlamsız ve yararsız seminer süreci sonrasında aralarında bir hiyerarşi örülmesine, bir eşitsizlik yaratılmasına ve bir tahakküm ilişkisi kurulmasına karşı çıkıyorlar ve bu süreçte Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası 2004-2005'lerden bugüne bu tarz kariyer basamakları anlayışına karşı çıkarak eğitimde nitelik denilen şeyin okulun içinde bir ekip çalışmasıyla ortaya çıkabileceğini, Milli Eğitim Bakanlığı'nın ve il ilçe örgütlerinin bu süreci mümkün olduğu kadar kolaylaştırması gerektiğini, okulun demokratik bir iklime sahip olmasının öğretmenlerimizin ifade özgürlüğünü korkmadan, sinmeden kullanabilmesi koşullarında ortaya çıkacağını ifade ediyoruz. Bu ifade özgürlüğü sadece kuşkusuz öğretmenlerimiz için değil, öğrencilerimiz için, aynı zamanda eğitim sürecinin bir parçası olan velilerimiz için de geçerli bir süreç. Okullarımız şenlikli, demokratik, kamusal, bilimsel, laik, parasız, cinsiyet eşitlikçi, ana dilinde eğitimi gören, bunu veren demokratik bir nitelikte olmalıdır. Bunun mücadelesini hep birlikte yükselteceğiz. Öğretmenlerimizin itirazları, isyanlarını en çok hisseden sendikalardan birisiyiz. Türkiye'ye yani sendikal mücadelenin nasıl yapılması gerektiğini anlatan, tarihini bu bağlamda kurmuş bir sendika olarak kuşkusuz herkes tatilde gibi gözükürken alanlara çıktık ve bu alanlarda sesimizi, sözümüzü yükselttik. Bu hafta sonu genel meclisimizi erkene alarak bu cuma, cumartesi, pazar 3 gün boyunca önümüzdeki dönem ne tür çalışmalar yürütmemiz gerektiğini birlikte karara bağlayacağız. Bizim en önemli politika organımız genel meclisimizdir. Genel meclisteki alacağımız kararlarla önümüzdeki dönemi örgütleyeceğiz. Tabii asıl gözümüzün olduğu yer, kulağımızın olduğu yer 12 Eylül'de okullarımız açılacak. Okullarda öğretmenlerimizle, öğretmenler odasında, öğrencilerimizle kimi zaman, kimi zaman velilerimizle görüşerek asıl yaşam alanımız, mesleki etkinliklerimizi sürdürdüğümüz alan olan okullarımızda mücadeleyi büyüteceğiz ve oradan gelen sözleri kamusal alanla paylaşmak üzere siyasal partilerle görüşmelerimiz olacak. Kuşkusuz muhalif partilerle, bunu getiren ve savunan siyasal iktidar ve onun yanındaki partiler değil kuşkusuz. Ve sesimizi ve soluğumuzu bu bağlamda yükseltecek çalışmalar içerisinde olacağız. Genel meclisimiz bize ne önerirse alanda eylemlilikler, kadro eylemleri, miting ya da iş bırakma dahil olmak üzere tüm sendikal mücadeleden gelen haklarımızı kullanarak bu mücadeleyi öğretmenlerimizle birlikte büyüteceğiz. Ama gerçekten sadece Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası değil, tüm sendikalara buradan çağrı yapıyoruz. Birlikte mücadele edersek çok güçlü olur. Bu meslek kanunu öğretmenlik mesleğini değerli kılmaz. Öğretmenlik mesleğini Niteliğini artırmaz, okulu demokratikleştirmez, aksine etkiler yaratır. Bunun için birlikte mücadele etmemiz gerekiyor. Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası olarak her zaman diğer sendikaları arayan veya sosyal medya üzerinden gelin birlikte mücadele yürütelim diyen bir sendikayız. Bu konuda bir çaba olduğunda biz hemen bir adım atmaya hazırız. Öğretmenlerimizin de bu yönde bir talebi var kuşkusuz. Bu talebi yerine getirmeye çalışacağız. Tabii küçük yaştaki çocuklarımız henüz bunu fark edemeyebilirler ama lise öğrencileri önemlidir bu bağlamda. Lise öğrencilerinin mantığı almaz. Ya ben neden baş öğretmenin sınıfında okumuyorum? Bakanlık onları daha nitelikli olduğunu söylüyor. Bir sınavdan geçmiş diyor, diyecek, soracaktır bunu kendine. Veya benim matematik öğretmenim neden düz öğretmen, neden sadece öğretmen de onun başında bir apoleti yok, bir haksızlığa mı uğruyorum diye sorusuyla kendisini meşgul edecektir ister istemez. Yani öğrencilerin eğitim hakkını da bir dönem yaptıkları gibi nitelikli okullar, niteliksiz okullar ayrımı üzerinden yapmaya çalışan bakanlık bu kez öğrencileri birbirinden ayırarak baş öğretmenin öğrencileri, uzman öğretmenin öğrencileri ve sadece öğretmenin öğrencileri gibi öğrencileri de ayrıma tabi sokuyor. Bu sürece karşı çıkmamız lazım. Biz insan olmaktan gelen gücümüzü kaç yaşında olursak olalım ayrımsız, hiyerarşisiz bir biçimde açığa çıkarmak için mücadele eden varlıklarız, varoluşlarız. Bu bağlamda lise öğrencilerimizin kuşkusuz bu konuda farkındalık düzeylerini geliştirmek son derece önemli. Öte yandan ister küçük yaş öğrencileri, çocuğu olan velilerimiz, ister lise çağında çocukları olan velilerimiz olsun, okula gittiklerinde bu soruyla onlar da karşı karşıya kalacaklar. Örneğin okula yeni kayıt yaptırılıyor bugünlerde. Okula gittiğinde ilkokul 1. sınıf daha yeni okulla karşılaşacak çocukları ve karşılaştığı okul müdürüne şu soruyu soracak. Siz diyorsunuz ki baş öğretmen var, onun daha nitelikli olduğunu söylüyorsunuz bana ama onun sınıfının dolduğunu da ifade ediyorsunuz. Müdür ne diyecek? Aslında aralarında bir farkı yok. Sadece farklı bir ünvana sahip. Bunu velinin anlaması, kavraması ve mantıklı bulması mümkün değil. O yüzden önümüzdeki dönemde kaygımız şu: baş öğretmen için daha yüksek bağış talep etme, uzman öğretmen için daha yüksek bağış talep etme gibi okul aile birliği üzerinden eğitimi ticarileştiren uygulamalara girişebilirler. Bu da eğitim hakkını anayasanın ifade ettiği biçimde tüm yurttaşlara eşit ve eşdeğer olarak sunma işlevini yerine getirmemesi demektir Milli Eğitim Bakanlığı'nın. Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun bu çerçevede sadece öğretmenler için sonuçları yoktur. Öğrencilerimiz ve velilerimiz ve tüm toplum açısından sonuçları vardır. Biz hep birlikte Eşitlikçi, özgürlükçü, dayanışmacı, barış içinde yaşayan bir toplum olma hayali peşindeyken bu toplumu yaratacak olan eğitim sistemi ve okul sisteminin bu kadar ayrıştırılması okullarda barışı değil, çalışma barışını bozan, okulun iklimini bozan bir süreçtir. Bunu velilerimizi de kuşkusuz anlatıyoruz ve onların desteğini de yanımızda görmek istiyoruz. Bir kere öğretmenlerimizin önemli bir kısmı %34-35'lerde öğretmenlerimiz bu yasayı getiren, bu yasayı savunan meclis süreçlerinde arkasından bu yasa çıkartılırken yasanın yanlışlarını söylemeyen, aksine öğretmenleri bu ayrıştırıcı süreçte hemen ders kitapları çıkaran, notlar çıkartan, bu işi ekonomik hale getirmeye çalışan, yani para kazancı sistemine dönüştürmeye çalışan yandaş sendikanın yanında daha ne kadar duracaklar sorusunu sormak istiyorum. Çünkü eğer yanlış buldukları bir şey, Öğretmenlik Meslek Kanunu'nu yanlış buluyorlarsa öğretmenlerimiz bu yasayı savunan sendikal alandan uzaklaşmaları gerekmez mi? Öğretmenlerimizin bu sorgulamayı yapması son derece önemli.